Merhaba arkadaşlar, Hanımeli Tarifleri mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere madımak yemeği tarifi vereceğim. İç Anadolu bölgesinde çok sevilen ve sıklıkla yapılan bir yemek türüdür. Ve hemen yapılışına geçelim. İlk önce derin bir tenceremizin içerisine 2 adet orta boy soğanımızı doğrayalım. 3 yemek kaşığı da sıvı yağımızı ilave edelim. Ve ocağımızın altını açalım. Orta ateşte soğanlarımızın diriliği gidene kadar kavuralım. Dondurucudan çıkartmış olduğum madımaklarımızı da bu şekilde önceden yıkayıp temizleyip doğrayıp dolabımıza koymuştum dondurucuya. Tabağımıza aldım. Soğanlarımız kavrulana kadar, salçalı sosumuzu hazırlayana kadar biraz yumuşayacaklar. Soğanlarımızın üzerine 1 yemek kaşığı dolusu salçamızı ilave edelim. Salçamızın çiğ kokusu çıkana kadar kavuralım. Salçamızın içerisine 3 diş sarımsağımızı püre haline getirelim. Baharatlarımızdan 3 çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı da pul biberimizi ekleyelim. Biraz karıştırdıktan sonra üzerine bir miktar su ilave edelim. İçerisine madımaklarımızı ilave edelim. Üzerine bir çay bardağı yarma, diğer adıyla da dövme yıkayalım. Yıkadıktan sonra tenceremize ilave edelim. Yarmamızı da içerisine ilave ettikten sonra bir su bardağına yakın su ilave edelim. Biraz suyu az geldi. Biraz daha ilave edeceğim.
Orta ateşte yarmamız ve madımağımız pişene kadar orta ateşte pişirelim. Yemeğimizi ara ara kontrol edelim. Suyu azaldı ise su ilave edelim pişene kadar. Madımak yemeğimizi toplamda 30-35 dakikada pişti. Pişene kadar ara ara su ilave ettim. Toplamda 1 litreye yakın su gitti. Verdiğim yemek tarifim 4 kişiliktir. Yapmanızı tavsiye ederim. Çok güzel, lezzetli bir yemek. Yanında yoğurtla da servis edilirse çok güzel yakışıyor. Bir videomun daha sonuna geldim. Umarım videomu izlemekten keyif almışsınızdır. Şimdiden yapıp ve deneyen herkesin ellerine sağlık ve afiyet olsun diyorum. Hanımeli Tarifleri kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım. Afiyet olsun.